Benim yarim güle benzer, ovada sümbüle benzer. Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam ki. Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam ki. Bozucuya dahil miyim? Uyur gezer gafil miyim? Madem aşık daimiyim, ben cahile uyamam ki. Madem aşık daimiyim, ben cahile uyamam ki. Ervahı ezelde, levh-i kalemde, levh-i kalemde bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, devri alemde bir günümü 100.000 kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zarar yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zarar yazmışlar.
Arif bilir aşk ehlinin halini, canan halini, kaldırır gönlünden kıvrık halini. Herkes dosta yazmış arzu halini, benimkini rüzgara yazmışlar. Herkes dosta yazmış arzu halini, benimkini rüzgara yazmışlar. Olaydı dünyada ikbalim yaver, ikbalim yaver, el etse sevdiğim acep kim ne der? Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, yoksa ki kader, beni bir vefasız yare yazmışlar. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, beni bir vefasız yare yazmışlar. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabın Sümmani bir kenara yazmışlar. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabın Sümmani bir kenara yazmışlar. Gönül gel seninle muhabbet edelim, gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim.
Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki yarayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki yarayı gönül.
Lillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu düzenlemede, şenlikte emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sen onların geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Buraya gelen uzaktan yakından herkesin geçmişlerine Allah'tan rahmet eyle ya Rabbi. Sen neşemizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozma ya Rabbi. Daha nice nice bayramlara, şenliklerde kavuşmamızı nasip eyle ya Rabbi. Kalanlara sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Geriye kalan ömrümüzü hayırlı, bereketli ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ölüm de senin emrindir. Son nefesimizi verirken iman nasip eyle ya Rabbi. Buyurun hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek ruh teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabre girdikten sonra ya Rabbi kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Sorgu sual melekleri geldiği zaman dilimiz tutulmasın ya Rabbi. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim, kıblem Kabe-i Muazzama, Peygamberim ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Allahümme mağfir sahibi hâzet ta'ami vel âkilin. Allahümme ec'al devletehum daimen evlâdehum alimen salihan ve la tusallit aleyhim zalime. Allahümme zid ve la tengus nimeten kesireten bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Hocam ağzınıza sağlık. Evet kıymetli misafirlerimiz, değerli köylülerimiz. Uşak karnınız doydu mu karnınız? Artık piste gençleri bekliyoruz. Davul zurna eşliğinde, orkestra eşliğinde şu yediklerinizi bir eridin bakalım. Neredesiniz gençler? Davul zurna Fedai Bey.